Evet, Bikemlere gidiyoruz. Görümcem.
Tahta kaymış mı ne olmuş bilmiyorum.
Hakkı'nın kardeşi. Çok güzel bir evleri var. Manzarası çok güzel. Gösteririm size manzarayı. Yürüyerek gideceğiz şurada hemen bizi bir üst sokağımızda. Görüşürüz.
Tamam işte ne, ne istiyorsun bunu masayı böyle çekiyorlar.
Manzara muhteşem.
Hem dışarısı daha güzel ya. Oturak var mı?
Oturaklar var da şey yapmıyoruz. Kullanmadığımız için.
Evet, burada çayımızı içeceğiz.
Ha?
Bikemlerden geldik. Bikollerden geldik. Aliler gelmişler. Birer kahve içeceğiz onlarla bahçede. Hı, açtım.
Tamam hayatım, aldım da.
Kahve mi, sallama çay mı içersiniz?
Ya bir poşet çay yap bana, tamam işte.
Ha, evet.
Poşet çay en güzeli.
Başka bir şey istemem Neşe.
Tamam.
Başka bir şey yok.
Ya hangisini isterseniz.
Tamam, okey. Zaten bir şey yok hazırda.
Ya biz seni bir görelim diye yani nasıl oldu kolun bacağın diye.
Abi yok. Eve geçerken uğrayalım.
Ya fark eder mi? Öyle veya böyle.
Ne güzel.
Şey yapacağım. Dur. Ustalar vardı dün de iki sandalyeyi yukarı götürdüm mecburen. Şimdi adam da bugün şey yaptı, burayı temizledi. O şeyinden fır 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 böyle üfleme aletiyle.
O benim aldığım aletle burayı var ya ağzına sıçarsın. Biz bugün balkonu temizledik lan komple.
E oğlum ben de onun motorlusu var, seneler önce almıştım. Ee,
Motorlusu mu?
Motorlusu büyük oğlum, taşıyamazsın sağa sola.
Bu şarjlı.
anladım da hayır ben zaten taşımıyorum ki lan, senede bir iki sefer kullandığım şeyi neyi taşıyayım, nereye, arabayı yıkamam almıştım. Anladın mı?
Bugün komple balkonu yıkadık lan.
Arabayı bitirdin mi?
Daha başlamamıştır.
Yok, başladım da bitiremedim daha. Ustalardan vakit kalmıyor ki.
Bizim ömrümüz yetmez.
Ya kardeşim, ulan klozet şey kaçırıyor, tuvalet, klozet değil de
Ha. Bizim ana. Ha.
Şofben.
rezervuar.
Ha.
Ondan sonra ona usta çağıracağım falan filan. Arkada da bir boru var. Üç tane contası dizecektik garaj kısmında. Aynı adam. Ulan arkadan bir baktım. Çoktan baktım. Ondan önce kuyu motoru bozuldu. Yandı. Ondan sonra ona usta. Ustayı arıyoruz. Usta Almanya'da.
Ondan sonra dedi ay sonu geleceğim. Ondan önce arabanın kontak şeyi bozuldu. Termiği yandı. Termiğini sipariş ettim. Geçin buyurun. Ondan sonra ee, onu bekledim bir gün.
Otur otur.
Ateşleme modülünü kendim değiştirdim. Onu şey yaptım, çıkması vardı. Ondan sonra e, onu değiştir. Elektrikçiye şeyi yaptır. beş yüz kağıt ateşleme modülü. beş yüz kağıt kontak e, bilmem ne rölesi. Bunlar hep arka arkaya böyle. O var, bu var. Sabah erken kalk, bilmem ne. Ekmek makinesinin şeyi vardı. Neşe birisinde buldu Maltepe'de. Hadi erken bastık gittik. Maltepe'de onu aldık.
Kargoya verseler daha.
Ekmek makinesinin şeyi enayi oldu. Hadi gittik onu oradan aldık. Kızım şey yaptım, sildim. Otursana.
Seni seyrediyoruz.
Otururuz ya.
Ya aslında bunun yüzünden falan bir şey olmaz da. Üflemeyle yapıyor adam.
Şu saksının orada kül tablasını çıkarsana.
Puf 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 süpüreceğine. Ondan sonra üfleyince tabii bütün toz toprak her yere gidiyor. Dur sileyim de vereyim.
Ya tamam, nasıl olsa
Dur elimdeki var ya. Hayır yani. Ya gülme kızım ya. Temiz verelim. Ay, ayıptır.
Ay Allah'ım yarabbim. Ay keşke ucunda
şurada kalmış biraz Hakkı. Hakkı şurada
Ha.
ucunda var.
kalmış biraz.
Alayım hemen.
<laughs>
Ya gülme ya. Aa, hizmette sınır yoktur.
Ay Allah'ım yarabbim.
Sen bilmiyorsun.
Ben neler çektiğimi anla işte gençken, çocukken.
Ah keşke azıcık ucundan azıcık sen de öğrenseydin. Ucundan azıcık.
Yok, öyle güzel güzel işler yapmak lazım.
Benim neler çektiğimi anla işte. Bu evin etrafını az mı turladım ben kaçarken?
Aa, ama sonra da kaloriferi de yaktın da tabii turlarsın yaz günü.
Kaloriferi yazın yaktık, millet üşümesin diye.
E, yazın yaktık tabii adamı kovalattırırlar o zaman işte. Kaçacak yer ararsın.
Kaç kere döndüm lan bu evin etrafını?
Bırak.
Ne bileyim lan, saymadım ki. O zaman sayamıyoruz sen.
Kızmasın. Ay kamera gene çalışıyor burada.
Ne?
Kamera mı çalışıyor mu da? Çalışıyor.
Ee, evet tabii ki çalışıyordu Neşe koyduğuna göre.
Hangi koydun?
Adam süpürttürüyor ama gene kalan kalıyor. Bak şimdi Neşe gelsin göstereceğim. Adamın başında zaten Neşe bütün gün bugün şey yaptı.
Sen geç öyle.
Ben geçeyim şöyle.
Ne o?
Neşe.
Ha.
Buralarda kenarlarda şeyler kalmış tabii. Küf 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 yapıyor ya.
Ben başında değildim de bu tarafta.
Neşe hemen gel ya, bir şey içeceğiz gideceğiz ya.
Gel ya.
E tamam, suyu bekliyorum kaynasın.
Ha, su kaynatıyor.
He.
Ne zaman çıktı kolu?
Geçen hafta.
Ha, iyi misin?
Şiş ama bak.
Ha, şiş.
Şişe ağrıyor, parmakları uyuşuyor, bilmem ne oluyor.
Boş ver şişmiş.
Çok şey yaptım geçen gün böyle evde jimnastik falan filan.
O uyuşuk, uyuşukluk tamamen iyileşsen bile o uyuşukluk bir, bir müddet yine kalıyor.
Gece böyle parmaklarımın uçları uyuştu. Uyuşukluk yok yok. O gece böyle bu sadece buraları uyuştu.
Yok mu? He.
Dedim çok hareket yaptım. Çünkü annemin böyle şeyde fizik tedavide adam kanırta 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 karpal tüneli
O parçaladı etti.
Ben
büyüdü, şişti.
Ha.
Ameliyat olmak zorunda kaldı böyle elinin için.
ben fizik fizik
Yapma sen de.
Evet.
tedavi fizik tedavide
E, doktor ne dedi ki ne yapman gerekiyormuş?
Fizik tedavi canım.
ben fizik tedavide ana avrat küfür ediyordum.
Ha, değil mi?
Vallahi billahi.
Camı iptal
Doktor
Aa, neden?
şey yapıyor.
dok ağır acıdan ağrıdan.
Çok acıtıyordu.
Aa.
Doktor beni tek odaya aldı. Tek kişinin kaldığı odaya.
Ha.
Salonda böyle yedi sekiz kişi yatıyor. Yanında kızlar, voleybolcular falan vardı biliyor musun?
Hmm, hmm.
Ali Bey dedi, sizi tek odaya alalım artık dedi. <laughs>
Ha, bağıracaksın diye değil mi?
Tabii bağırıyorsun değil mi?
He, sen ne diyorsun artık ya?
E, bu, bu zorlayacak tabii, zorlayacak, aynı şey olacak. Ben dört altı ay arası iyileşir dedi. Ben de yani gitmem herhalde. <coughs> Kullanıyorum nasıl olsa, zaman içinde açılacak.
Hmm.
Senin öyle çok önemli değil. O sen bile onu burada kendin kültür fizikle iyileştirirsin.
Yapmayacağım işte, kültür fizik de yapmayacağım. Yapınca parmaklarım uyuşuyor. Zorlamayacağım. Böyle kalsın şey.
Kendi kendine.
Kullanıyorum çünkü artık.
Acı yok değil mi? Acı. Kullanırken acıyor.
Bak böyle falan. Şöyle acıyor mesela şimdi. Geriliyor buralar, acıyor.
Ha, ha.
İşte alçıda kaldığı için bu tendonlar kasılıyormuş.
Evet.
Onları tekrar açmak.
Evet.
E kullandıkça da açılacak.
Ya ben neler çektim ya.
Fena fena.
Bu dizim doksan derece olacak dedi doktor. Yoksa seni gö- göndermem buradan dedi.
Hmm.
Bacağım için. Ne böyle gönderirim dedi ne böyle. Tam doksan derece olacak dizim dedi.
Hmm.
Ondan sonra buradan gideceksin dedi. Ben dizim böyle doksan derece olana kadar neler çektim.
Hmm. Bir de çabuk yapmak istiyorlar demek.
Ulan zaten öyle olmasaydı motora da binemezdin ki.
Binemezdim tabii.
Tabii canım.
Adam öyle yapmasaydı sana.
Tabii canım, ben her türlü acıya dayandım ya. Ama ana avradı.
Biz acıların adamıyız zaten oğlum biz.
Ha, e, küçük Emrah.
Peki Kamil şey mi? Yani çabuk oldu bu doksan derece değil mi?
Aşağı yukarı üç dört ay sürdü.
Gene bile öyleyken
üç dört ay sürdü ama tabii aralıklı seanslarda gittiğim için ama hiçbirini aksatmadım.
Hmm. Hmm.
Hiç aksatmadım yani.
İşte benim bu Baltalimanı'nın o Levent'teki yerine gittik. Adam dedi seni arayacaklar. Bakalım ne zaman arayacak.
Benim ayağımın üstüne ağırlık koyuyordu mesela. Bir kiloyla başladım. O sonra yedi sekiz on kiloya kadar çıktı. Yani böyle kaldırıyorum, dümdüz yapıyorum ayağımı.
Hmm.
İlk başlarda şöyle falan kalıyordum, tamam mı? Aa, bir, bir kiloda bile böyle kalıyordum. Kaldıramıyordum. Sonra zamanla bir kilo şöyle oldu, şöyle oldu. Ondan sonra bir kilo böyle olduktan sonra ikiye çıktı, üçe çıktı, beşe çıktı. En sonunda işte yedi sekiz.
Kaldırabiliyorsun yani.
Yani yoksa bırakmıyor zaten. Kaldırman şart ki. Bütün şey.
Seçiniz.
Peki.
En sonunda en sonunda işte artık hakikaten
Herkes seçsin bardağını.
Seninki hangisi?
doksan derece dizimi, bacağımı kapatabildim ama
Seninki hangisi?
Fark etmez, ben şey yaparım.
gittiği halde ben gene fazladan bir
Tabii ilk tercihim budur ama
İyi, tercihini al o zaman.
on seans gittim.
şimdi ben kapalı şey sevmem.
Ya
Ya şimdi şurada
Peki alayım.
İyi o zaman.
Yeniköy'de bin beş yüz
Senin hatırın
Aa,
liraymış bir seans.
için alıyorum bak.
çok çok para.
ben de şunu aldım.
Tamam.
Beni tabii karşı taraf karşıladığı için ben hiç oralı olmadım.
Hmm. Şimdi on seans dese bin, on beş bin lira. Yani niye şimdi durup dururken on beş bin lira?
Ben o, o zamanın o zamanın parasından kırk küsura yakın para verdiler.
Arayacaklar orada.
Kültür fiziğe. Özele gittim ben.
Özel, tabii özel.
Yedi, Yeditepe'nin e, Faik Bey'in böyle paslaştığı bir kültür fizik şeyi vardı.
E sen İstinye, İstinye Devlet Hastanesi olmuyor mu? Orada fizik tedavi.
Orada yokmuş.
Yok mu ha o Levent'te?
Burada da yokmuş. Hayret, nasıl yok anlamadım
Orada da
Aa, burada kemik hastanesi.
yani. Halbuki burası kemik hastanesi yani olması lazım.
Eskiden vardı da şimdi yok diyorlar.
Evet ya. Ya yoğundu onun için yok.
Belki kendi kapasitelerine göre
Ha.
Vardır da kendi hastalarını
şey
Yatan, yatan
falan hani içeride
Ha,
hastaya yok.
şey diyorlarsa.
öyle olabilir bir ihtimal. E bir de bunun şeyi var tabii yukarıda.
Fizik tedavi hastanesi de var hani ona da gidersen. Ama uzakta.
Hmm.
E, yatıp da şey olma, yatalak, yatmalık bir şey değil
Yok senin
O ne?
yani.
yatmalık yok.
Ben kullanıyorum böyle yani her şeyde alıyorum götürüyorum kullanıyorum.
Ben bu pozisyonda yatmadım ya.
Ağır bir şey de şey oluyor.
Aman aman maşallah maşallah.
Öyle de açılacak işte.
Maşallah evet.
Ben zaman içerisinde artık yavaş yavaş iyileşmeye başladığımda e, koltuk değneklerimi motora bağlıyordum. Öyle gidiyordum.
Ne, bir dakika, ne yapıyordun?
Koltuk değneklerini motora bağlıyordum.
Ha, hadi ya.
Kültür fiziğe öyle <laughs> gidiyordum.
Allah Allah.
Beni polis çevirdi biliyor musun?
Ha.
Evet.
Başkasına mı götürüyorum dedi.
Durdum şimdi sol ayağımı indirip de basamıyorum ya.
Hmm.
Ondan sonra mecburen sağ ayağımı indirip durdum.
Sağa yatırdım motoru.
Elimde debriyajda ki motor istop etmesin diye.
Almadım. Polis dedi ki bunlar ne dedi? Dedim arkadaşın dedim. Ayağı kırılmış dedim, ona götürüyorum dedim. Sen dedi bir insene motordan dedi.
Hmm.
İnsene deyince dedim benim benim onlar dedim. Bu bacağım dedim şey kırık.
Hı.
Polis ne dedi ama bana biliyor musun?
Hı.
Şu an sana dedi ceza yazamam dedi.
Niye yazamıyor?
Şu an direkt mahkemeliksin dedi.
Aa.
Ama adam haklı biliyor musun?
Tamam tamam yeter. Yeter.
Adamı dinledikten sonra polisi hak verdim yani.
Hı, hangisini istiyorsun?
Fark, fark etmez.
Hepsine su koyacaksın zaten.
Başkasına da dedi canının yanmasına sebep olursun dedi.
Doğru demiş adam.
Tamam. Adam haklı yani. Ondan sonra bir daha kullanmadım da.
Buyurun.
Ben almıyorum. Bırak, ben bıraktım epeydir içmiyorum.
Aa.
Şekeri.
Onun yerine ben içiyorum.
Aa Neşe.
Bunu biz neşeyle bitiririz bu şekeri.
Neşe. İçeride misin?
Ne yapacağım? Su mu yetmedi?
Yok, su fazla geldi de.
Geldi neşe, neşe geldi içeri.
Hayatım soğuk su nasıl alacağız? Bahçeden mi?
Aa.
Otur otur. Bırak soğusun biraz öyle iç.
Sen paşa çayı mı içireceksin?
E şimdi niye paşa çayı içiyorsun ki? Niye bunları doldurmadın ki?
Ee, Birsen o kadar istedi. Burada da bakayım su varsa sana biraz daha ilave edeyim.
Aa, su mu yok?
Yok ya yeter ya.
Daha var bugün var.
Birsen sana da vereyim mi?
Ali'ye de koy.
Yok yeterli.
Yeter yeter yeter.
Ali'ye de ver. Var dolu içinde ya.
Oğlum yeter ya.
Ya şey çocuklar
Tamam.
Ya adam
aç mısınız?
Hayır.
de, demli
Kahvaltı.
Yok yok.
istiyor adam ya. Allah Allah.
E demli olsun, demli o çıkıyor.
Ya tamam oğlum yeter diyorum sana ya.
Kalktık gittik diyor.
Ya sen niye anlamıyorsun?
Ha.
<laughs>
Kül tablasına koyuyorum bunu.
Suya para mı veriyoruz? Bak.
Oh.
Kesin gene böcek girdi, sinek girdi yaparsın.
Ay kahvaltı gibi falan çıkartırdım.
Yok yok yok.
Yeni ekmek yaptım.
Yok yok.
Yok.
Vallahi biz e, emanet de ki ne olur ne olmaz onu bir halledeyim de.
Vay kızım geldin mi güzel kızım?
Bir uğrayalım da göre on dakika on beş dakika veririz.
Ya arkadaş pire tasması aldık bir boka yaramıyor hayvan aynı forma gene taş kaşınıyor. Ben onu anlamıyorum ya.
Hemen geçmez o.
Biri o ne
Geç. Bizimkiler de olurdu öyle.
Öyle mi?
E, evde evde olmuş.
zaman aldın?
Üç dört gün oldu.
Bir iki gün oluyor işte.
Oo daha, daha biz var.
Aa.
Ha. Ulan dedim herhalde bu boktan eski midir nedir dedim hani.
E bir de bu hafta devam. Devamlı pire var.
Ama açtığında
Hep bahçede var.
Biri gidiyor, biri geliyor.
kokuyordu dedim Neşe o
Yok yok o şimdi bir, bir hafta falan geçsin.
Eve almıyorsunuz ya.
Bak bak kameramanlar
Hey.
Bir hafta falan geçsin şimdi o o
kameraya gitti. Korkma korkma. Kızım e ama öyle korkutursan tabii hayvan fırlar gider.
O da öyle şey yaptı.
o üstün, üstündekilerini atıyor şimdiki.
Dur şimdi tamam yeter artık.
Korkacak da.